Günaydın herkese. Kahvaltı ekmeği yapıyoruz. Mutfaktan bugünkü günaydınımız. Hamur hazırlamış annem. Kahvaltı için ekmek yapayım demiş. Ben de bir çekeyim dedim. İçine lorumuz var. Dışarıda da dış cephe yapıyorlar. Onun sesleri var. Bu sesler <laughs> nereden geliyor denirse dışarıdan. Maşallah bayağı güneş açmış bugün.
Temizdi bugün hava. Baktım sabah.
Hava güzel. Güneşli.
Elinle şekil vererek yapıyor annem hamura. Kahvaltıda yiyeceğiz inşallah.
Hemen olur. Hemen pişer canım benim.
Oldu mu anne?
Oldu.
Bir tepsi oldu. Maşallah.
Tepsiyi bana bir zahmet çeviriver şöyle. Buraya gelsin. Hı. Yeşil.
Ağır şeyden, hamurdan ya.
Hı. Da. Üstüne üç tane susam atalım.
Bitireyim.
Bir zahmet. Bir tane.
Tamam.
Bir tepsi daha mı getireyim şimdi?
Sonra yaparız. Başka bir şey istiyor musun?
Başka yok annem, sağ ol.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun. Ellerine sağlık. Çok güzel olmuş. Ekmek.
Afiyet olsun. Hı.
Evde yarım yarım kalan birkaç bir şeyler vardı yiyecek. Arpa şehriye kalmış. Onları kavanoza alayım dedim. Böyle cam kavanozda iyi oluyor. Zaten hep böyle şeyleri cam kavanozu alıyoruz. Ama fırsatım olmamıştı. Şehriye tamam. <laughs> Sırada pirinç unu var.
Geçen gün pirinç unu açmıştım. Onun da kavanoz bulamadım. Bakalım hepsini alacak mı bu kavanoz? Dökerim dedim. Kalmış kenarda. Fırsatım olmadı. Pirinç unu. Tatlılarda, muhallebilerde kullanıyorum ben. Böyle pratik oluyor kavanozda olunca. Herkesin bildiği gibi pakette oldu mu dökmesi zor oluyor. Dökülüyor etrafı. Dağılıyor etrafa. Aldı kavanoz. <laughs> İyi hadi. Buradan rahat kullanırım. Bir tertip düzen yapayım dedim. Bir de çay koyacağım. Demlik poşet çayım vardı. Onları da yerleştireyim.
İkisini bir alma. Tek tek. Tek tek.
Böyle daha düzenli duruyor.
Hepsini sığdırdım. Bu da oldu. Böyle daha iyi oldu. Bir de karabiberim var. Onu da açmıştım. Yer bulamamıştım. Onu da dökeyim. Karabiber. Akşam akşam bir düzen yapma isteği geldi bana. Tamamdır. Karabiberimiz de tamam. Hepsi oldu, güzel oldu böyle. Evde dolapların içini düzenliyordum. Video çekeyim dedim. Pirinç almıştık daha önce. Onu bir kavanoza döktüm.
Cam kavanozda daha iyi duruyor. Kapağını da kapatayım. Hem evde kalmış boş kavanozlar değerleniyor. Bugün hava burada yağmurlu. Şimdi dindi yağmur. Biraz bir dışarı çıkıp geleyim diyorum. Yağmur dinmişken bir iki markete gitmeyi düşünüyorum. Bakalım. İnşallah hava müsaade eder, gider gelirim. İşte evde bir iki işimi denk getirebilirsem kavanozları yerleştiriyorum. Çok dip köşe temizliği değil ama olanları yerine yerleştiriyorum. Bu bitti. Bir paket daha vardı. Bir iki tane daha buldum kavanoz. Onlara da dökerim dedim. İşte aldığı kadar. Almayanı da zaten pilavda yapıyoruz. Kullanırız. Bu da doldu. Bir kavanozum daha var. Bir tane düşürmüş. Böyle havalarda gezmek olmuyor malum. En iyisi evde olan işleri tamamlamak iyi oluyor.
Yapılsa evde çok iş var da. İşte neyi yapsak kâr oluyor. Tamamdır. Bunu da yerleştirdim. Kavanozum daha var. Bakalım alır mı bu da? Ama almayacak gibi. Bununla da pilav yaparız. Olmadı akşama. Karnıyarığımız var. Onun yanında yeriz. Bugünlük 3 kavanoz oldu. Bize gider bir süre. Bunlar hazır. Yerine yerleştiririm artık. Evde yarım kalan erzakları düzenledim. Bir kısmını kavanozladım. Biraz daha var yapmam gereken. Hava da yağmurlu olduğu için iyi geldi. Ben de böyle değerlendirdim bugünümü. Yarın yeni bir vlogta tekrar sağlıkla görüşmek üzere. Hoşça kalın.